Transitler astrolojinin en canlı ve en dinamik alanlarından biridir. Çünkü doğum haritamız sabit bir fotoğraf gibi bize anlatırken, transitler gökyüzünde hareket eden gezegenlerin bu fotoğrafın üzerine düşen ışıkları gibidir. Ve bu ışıklar hayatımızda değişimlerin başlangıcını işaret eder. İşte bu yüzden transitleri anlamak kişisel gelişim yolculuğunda çok önemlidir. Bu videoda zamanın astrolojik akışını yani transitleri öğreneceğiz. Önce transitin ne olduğunu kavrayacağız, sonra doğum haritası üzerindeki etkilerini inceleyeceğiz ve ardından örneklerle bu bilgiyi pekiştireceğiz. Giriş bölümünde şunu bilmeliyiz ki her gezegen gökyüzünde sürekli hareket eder ve bu hareket sırasında bizim doğum haritamızdaki gezegenlerle açı yapar. Bu açıların niteliği yani kare, karşıt, üçgen veya kavuşum oluşu bize farklı deneyimler getirir. Örneğin Satürn doğum haritamızdaki Güneş ile kare açı yaptığında hayatımızda sorumluluklarımız artar. Sınavlardan geçeriz. Uranüs doğum haritamızdaki Ay ile karşıt açı yaptığında ise ani duygusal değişimler yaşarız. Transitler bize sadece olayları değil aynı zamanda içsel süreçleri de gösterir. Bu yüzden transitleri okumak bir tür zaman haritası çıkarmak gibidir. Astrolojide transitleri anlamak için önce gezegenlerin hızlarını bilmek gerekir. Ay çok hızlıdır ve bir burçta sadece iki üç gün kalır. Bu yüzden günlük ruh halimizi etkiler. Merkür biraz daha yavaştır ve iletişim süreçlerimizi birkaç hafta boyunca şekillendirir. Venüs ilişkilerimizi ve değerlerimizi yaklaşık bir ay boyunca etkiler. Mars ise enerji ve motivasyonumuzu iki ay kadar yönetir. Jüpiter bir burçta bir yıl kalır ve büyüme fırsatlarını getirir. Satürn iki buçuk yıl boyunca bir burçta kalır ve disiplin, sınav ve yapılandırma süreçlerini başlatır. Uranüs yedi yıl boyunca bir burçta kalır ve kolektif değişimlerle birlikte kişisel özgürlük alanlarımızı dönüştürür. Neptün on dört yıl boyunca bir burçta kalır ve hayallerimizi, inançlarımızı, ruhsal yönelimlerimizi şekillendirir. Pluto ise yirmi yıl boyunca bir burçta kalır ve derin dönüşümleri, krizleri ve yeniden doğuş süreçlerini getirir. İşte bu gezegenlerin hareketleri bizim doğum haritamızdaki gezegenlerle etkileşime girdiğinde transit dediğimiz olay ortaya çıkar. Transitleri anlamak için sistematik bir yöntem geliştirmek gerekir. Önce hangi gezegen transit yapıyor onu belirleriz. Sonra bu gezegenin doğum haritamızdaki hangi gezegenle açı yaptığını buluruz. Ardından bu açının niteliğini yani kare mi, üçgen mi, kavuşum mu olduğunu inceleriz. Son olarak bu açının hangi evde gerçekleştiğini ve hangi temaları tetiklediğini yorumlarız. Örneğin Satürn transitleri genellikle sorumluluk ve sınav getirir ama bu sınavın konusu Satürn hangi evde ise oraya bağlıdır. İkinci evde ise finansal sorumluluklar, yedinci evde ise ilişkilerde sınavlar, onuncu evde ise kariyer ve toplumsal statü ile ilgili sınavlar gündeme gelir. Böylece transitleri okurken hem gezegenin doğasını, hem açının niteliğini hem de evin konusunu birlikte değerlendiririz. Bu giriş bölümünde şunu da bilmeliyiz ki transitler kaderimizi belirlemez ama bize zamanın enerjisini gösterir. Biz bu enerjiyi nasıl kullanacağımıza kendimiz karar veririz. İşte bu yüzden transitleri öğrenmek bilinçli seçimler yapmamıza yardımcı olur. Şimdi gelin transitlerin kişisel gelişim, kriz ve fırsat dönemlerini nasıl gösterdiğini daha ayrıntılı inceleyelim.
Transitleri sistematik bir şekilde takip etmek için önce gökyüzü hareketlerini düzenli olarak izlemek gerekir. Bunun için astroloji takvimleri, efemeris tabloları ve modern yazılımlar kullanılabilir. Bu araçlar bize gezegenlerin hangi burçta olduğunu, hangi açıları yaptığını ve hangi evlerden geçtiğini gösterir. Böylece doğum haritamızla karşılaştırarak hangi dönemlerde hangi enerjilerin aktif olduğunu anlayabiliriz. Örneğin Satürn'ün hangi evden geçtiğini bilmek bize o dönemde hangi sorumlulukların artacağını gösterir. Uranüs'ün hangi evden geçtiğini bilmek bize hangi alanda ani değişiklikler yaşayacağımızı anlatır. Neptün'ün hangi evden geçtiğini bilmek bize hangi alanda belirsizlik ve ruhsal açılım yaşayacağımızı gösterir. Pluto'nun hangi evden geçtiğini bilmek ise hangi alanda köklü dönüşüm ve yeniden doğuş yaşayacağımızı anlatır. İşte bu yüzden transit takibi yapmak bir tür yol haritası çıkarmak gibidir. Bu yol haritası bize hangi dönemde hangi dersleri alacağımızı, hangi fırsatları değerlendireceğimizi ve hangi krizleri aşacağımızı gösterir. Transitleri takip ederken sadece büyük gezegenlere odaklanmak yeterli değildir. Aynı zamanda hızlı gezegenlerin günlük etkilerini de göz önünde bulundurmak gerekir. Ayın günlük hareketleri ruh halimizi etkiler. Merkür'ün retro dönemleri iletişimde aksaklıklar yaratır. Venüs'ün retro dönemleri ilişkilerde yeniden değerlendirme süreçleri başlatır. Mars'ın retro dönemleri ise enerjimizi içe yöneltir. Bu hızlı gezegenlerin etkileri kısa süreli olsa da günlük hayatımızda çok belirgin hissedilir. Bu yüzden transit takibi yaparken hem büyük gezegenlerin uzun vadeli etkilerini hem de hızlı gezegenlerin kısa vadeli etkilerini birlikte değerlendirmek gerekir. Sistematik bir yöntem için şu adımları izleyebiliriz. Önce gökyüzü takviminden gezegenlerin konumlarını kontrol ederiz. Sonra doğum haritamızdaki gezegenlerle açılarını belirleriz. Ardından bu açıların hangi evlerde gerçekleştiğini inceleriz. Son olarak bu bilgiyi günlük hayatımıza uygularız. Örneğin Satürn kare açı yapıyorsa o dönemde sabırlı olmamız gerektiğini biliriz. Uranüs karşıt açı yapıyorsa ani değişikliklere hazırlıklı oluruz. Jüpiter üçgen açı yapıyorsa fırsatları değerlendirmeye odaklanırız. Neptün kavuşum yapıyorsa ruhsal açılımlara yöneliriz. Pluto kare açı yapıyorsa krizleri dönüşüm fırsatı olarak görürüz. İşte bu şekilde transitleri takip etmek bize bilinçli seçimler yapma gücü verir. Kapanış bölümünde şunu vurgulamak İsterim ki transitler kaderimizi belirlemez. Onlar sadece zamanın enerjisini gösterir. Biz bu enerjiyi nasıl kullanacağımıza kendimiz karar veririz. Transitleri öğrenmek ve takip etmek bize hayatımızda daha bilinçli, daha dengeli ve daha güçlü adımlar atma fırsatı verir. Bu videoda zamanın astrolojik akışını yani transitleri öğrendik. Transitlerin doğum haritası üzerindeki etkilerini, kişisel gelişim, kriz ve fırsat dönemlerini ve sistematik takip yöntemlerini inceledik. Örneklerle bu bilgiyi pekiştirdik. Şimdi bu bilgiyi kendi hayatınıza uygulayarak zamanın enerjisini daha bilinçli kullanabilirsiniz. Unutmayın ki gökyüzü sürekli hareket ediyor ve bu hareket bize sürekli yeni dersler, yeni fırsatlar ve yeni dönüşümler getiriyor. Transitleri takip etmek bu akışı anlamak ve hayatımızı daha bilinçli yaşamak için en güçlü araçlardan biridir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Astrolojinin büyülü dünyasında yeni derslerde buluşmak üzere.